Arkadaşlar merhabalar. Ee, şimdiki e, konumuz jeolojik devirler. Ee, jeolojik devirler olarak baktığımızda bu tablo karşımıza çıkan ana tablolardan biri. Ee, bu tabloyu görünce hemen hemen her e, öğrencimiz panik oluyorlar. Ancak senden bir ricam var. Bir sayfayı yan çevir ve en alttan en yukarıya doğru sıralayarak gidelim. Önce devir. Devir olarak baktığımızda arkadaşlar iki devirden meydana gelecek. Bir Prekambriyen yani ilkel zaman. Bir de Fanerozoik. Fanerozoik arkadaşlar bilinen demek. Biz devir olarak e, jeolojik cetveli ikiye ayırırız. Ne dedik arkadaşlar? Prekambriyen yani aslında bilinmeyen demek. E, bir de Fanerozoik yani nedir arkadaşlar bilinen? Zaman olarak ise arkadaşlar Prekambriyen dedik ve Fanerozoik'i zaman olarak arkadaşlar Paleozoik. Paleozoik nedir? Birinci jeolojik zaman. Mezozoik. Mezozoik nedir arkadaşlar? İkinci jeolojik zaman. Mezo değil mi? Orta. Ve Senozoik olarak üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Biz Fanerozoik'i zaman olarak arkadaşlar üçe ayırırız. Paleozoik, Mezozoik ve Senozoik. Senozoik e, kendi içinde arkadaşlar aslında üç ve dördü içine yerleştirdiğimiz kısımdır. Dikkatli olun. Bir burası, iki burası. Aslında şunlar bizim eski sistemde tersiyer dediğimiz kısım. Yeni sistemde paleojen, neojen yani üçüncü jeolojik döneme tekabül ediyor arkadaşlar. Bir de son çeyreğimiz var, Kuaterner. Kuaterner bizim eski cetvelimizde dördüncü jeolojik dönem olarak karşınıza çıkar. Demek ki biz Fanerozoik'i zaman olarak Paleozoik, Mezozoik ve Senozoik olarak üçe ayırırız arkadaşlar. Paleozoik. Paleozoik'in arkadaşlar alt dönemlerine baktığımızda ben böyle cetveli size önce bir kısacık e, anlatayım. Sonra oradan artık kolay yollarını bularak soruları çözmeye devam edeceğiz. Paleozoik nedir arkadaşlar? Birinci jeolojik dönem. Bir kere bu dönemde dikkat edersen karbonifer hariç hepsinin sonunda bir ne vardır arkadaşlar? Yen, yen, yen. Bir kere yen, yen görüyorsam kesinlikle Paleozoik ile ilgili bir soru gelmiştir demem gerekiyor. Kambriyen, Ordovisiyen, Silüryen, Devoniyen, Karbonifer ve Permiyen olarak karşınıza çıkar. Ben bu kısmı birazdan şifrelerde tekrar yazarak karşınıza çıkacağım ama şöyle kabataslak yerleştirirsem hep şöyle derim. Kamp yaparken, kamp yaparken ordov tabağını silen, ordov tabağını <laughs> silen kim?
Develer kamp yaparken ordor tabağını silen kim? Develer. Develer ne yaptılar? Develer karşılaştılar Perşembe günü diye saçma bir şifre buraya oturtturdum. Kim? Kamp yaparken ordor tabağını silen develer karşılaştılar Perşembe günü. Kenara yazıyorum. Sallıyorum, sadece baş harflerini kullanıyorum. Kamp yaparken neyi silen? Ordor tabağını hop silen kim? Develer. Develer ne yaptılar? Develer karşılaştılar. Karşılaştılar. Perşembe günü. Bunlar sonuna da yen koyarsam karbonifer hariç, sonlarına da yen koyduğumda Kambriyen, Ordovisyen, Silüryen, Devoniyen ve Permiyen yani Paleozoy'un alt dönemleri olarak karşınıza çıkar arkadaşlar. Mezozoik'in alt dönemlerine baktığımızda Mezozoik'in alt dönemleri arkadaşlar, ben hep Türkiye Jokey Kurumu, Türkiye Jokey Kurumu dedik değil mi? T J K. Kim? Türkiye Jokey Kurumu. Trias, Jura ve Kritis olarak karşınıza çıkar arkadaşlar. Trias, Jura ve Krites olarak karşınıza çıkar. Bu da nedir? Mezozoik'in alt dönemleridir. Geldik Senozoik. Senozoik eskiden aslında üçüncü jeolojik dönemi hop tersiyeri yapıştırırdık ve sonra da Kuaterner dördüncü jeolojik dönem derdik. Ama değişiverdi, Senozoik diye toplayıverdik. Panik yapma burada sakın. Bak aşağıdan yukarıya doğru ne yapmamam gerekiyor? Kesinlikle panik yapmamam gerekiyor. Paleojen, Neojen ve Kuaterner. Paleojen ve Neojen bizim eski sistemde neresine tekabül ediyor dedik arkadaşlar? Tersiyer dediğimiz üçüncü jeolojik döneme tekabül ediyor. Aslında üçüncü jeolojik dönem, yani bu kısım, son cümlelerine dikkat etmem gerekir. Senleri göreceğim. Aslında Senozoik'te dikkat et. Senozoik'te neyi görmem lazım? Sen kısmını görmem gerekir. Polis diyorum bak, dikkat et. Polis meslek okulu. Polis meslek okulu. Epey zor, epey zor. Pliyosen, Pliyosen, Miyosen, Oligosen, Eosen ve Paleosen arkadaşlar. Bunlar da aslında eskinin tersiyerinin alt bölümleri olarak karşınıza çıkar. Ve geldik Quaterner, Senozoik'in son çeyreği, değil mi? Dördüncü jeolojik dönem olarak bildiğimiz dönem günümüz. Aslında iki alt bölümden meydana gelir. Pleistosen ve Holosen olarak. Ben aslında şöyle geçmişe giderken hemen iniverirsem aşağıya. Derim ki arkadaş bak dikkat et.
Değil mi? Prekambriyen. Yani pireler kamp yaparken Prekambriyen, PlayStation oynamaya kadar çıkıver yukarıya derim. Tamam, aklınızda belki böyle bir e, cümleyle bir şeyler bırakabilirim. Pireler kamp yaparken nereye çıktım? PlayStation oynamaya kadar çıktım. Son bölüm günümüz dediğimiz Holosen olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet. Bu cetveli böyle saçma bir şekilde sıralayabiliriz ama belki de bize güzel sorular çözdürebilir arkadaşlar. Evet, şimdi geldik Prekambriyen. Prekambriyen arkadaşlar e, devir olarak baktığımda ilkel devir olarak karşınıza çıkar. E, bu dönemde neler meydana gelmiş? Dünya yaşayan bir gezegen haline geliyor arkadaşlar. Çünkü dünyanın çekirdeği oluşuyor. E, dünyanın çekirdeğinin oluşmasıyla birlikte arkadaşlar dünya artık yaşayan bir gezegen haline dönüşüyor. Dünyanın çekirdeğinin olmasıyla birlikte dünyada yer çekimi oluşmaya başlıyor. Yer çekiminin olmasıyla birlikte atmosferin oluşması var arkadaşlar. Ve böylelikle neler? İlk kıta çekirdekleri, okyanusların meydana gelmesi, ilk canlılar yani siyanobakteriler karşınıza çıkar. Atmosferle birlikte oksijen, değil mi? Oksijenin oluşması hep arkadaşlar Prekambriyen'de karşınıza çıkar. Bu dönemde arkadaşlar bir süper kıtadan söz ediyoruz. Prekambriyen'de çok dikkatli olun. Prekambriyen'in süper kıtasının adı Rodinia'dır arkadaşlar. Rodinia Prekambriyen'de ikiye ayrılır ki unutun bizde klasiktir. Bir süper kıta ikiye ayrılırsa kuzeyde durana Laurasya, güneyde durana Gondwana adını veririz arkadaşlar. Demek ki Prekambriyen'in yani ilkel dönemin süper kıtası, evet, Rodinia'dan söz edebiliriz. Başka süper kıtalar da var. Kolombiya, Ur gibi arkadaşlar. Ama Rodinia'yı lütfen burada unutma. Yine arkadaşlar Mars benzeri bir asteroid dünyaya çarpıyor, çarptığı varsayılıyor ve dünyadan kopan bir parça dünyanın uydusu olan arkadaşlar ayı oluşturuyor diyoruz. Yani ayın oluşması da e, devir olarak baktığımda Prekambriyen'de karşınıza çıkıverir. Bu da bizim için değerlidir. Şimdi geldik Fanerozoik. Fanerozoik neydi arkadaşlar? Bilinen, bu önemli bir bilgi. Bunu da üçe ayırmıştık. Paleozoik, Mezozoik ve Senozoik olarak sizlere biz bunu üçe ayırmıştık arkadaşlar. Şimdi önce Paleozoik'le başlayalım. Neydi Paleozoik? Birinci jeolojik dönem. Alt dönemlerini sorarsa dedik ki arkadaş dikkat et. Karbonifer hariç hepsinin sonunda birer ne arayacağım? Hepsinin sonunda birer yen aramam gerekiyor. Ve bir şifre kullanmıştım. Kamp yaparken hatırlıyor musun? Orada tabağını silen kimdi? Develer karşılaştılar. Hangi gün dedik? Perşembe günü dedik ve yen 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 değil mi? Bunu unutmayacağız. Bu bizim için önemli. Arkadaşlar ilk balık, hatta dev balık, Devoniyen, tamam, ilk balık, ilk kara bitkileri, ilk ağaç, tamam, e, kesinlikle birinci jeolojik dönemde karşınıza çıkacak bilgiler.
Şimdi hatırlıyor musun? İlkel zamanda Rodinia ikiye ayrılmıştı ama Paleozoik'te tekrar ikiye ayrılan kıtalar bir araya geliyor ve Paleozoik'in süper kıtası ki fen bilgisi veya B T yer bilimi sorusu oldu arkadaşlar. Pangea'yı oluşturuyor. Tamam, Pangea'nın oluşmasını bu şekilde verebiliriz. Bizim için değerlidir. Yine arkadaşlar e, Pangea'nın oluşması, Tetis'in oluşması hep Paleozoik olarak karşınıza çıkar. Şimdi bu dönemde belli başlı orojenezler var. Bu orojenezlere baktığımda ise ben hep şöyle anlatırım. Kaleleri silsinler. Kaleleri silsinler. Kaledoniyen orojenezi Silüryen e, alt döneminde bulunmaktadır. Dikkat edin, Silüryen'de ne olmuştur? Kaledoniyen orojenezi oluşmuştur. Permiyen, Hersinyen orojenezi oluşmuştur. Permiyen döneminde Hersinyen orojenezi oluşmuştur. Ersin saçlarını perma yapsın. Tamam mı? Ersin saçlarını perma yapsın. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Silüryen'de kim var? Kaleleri silsinler. Kaledoniyen orojenezi Silüryen'de. Hersinyen orojenezi ise Permiyen'de karşımıza çıkar. Bunlar bizim için değerlidir. Peki Paleozoik'te Türkiye'nin durumu nasıldı? Türkiye biliyorsunuz Tetis Okyanusu'nun bulunduğu yerdeydi. Ama okyanus tabanından yeni yeni çıkan araziler vardı. Türkiye'de de hatta bu arazilerden bulunmaktaydı. Masif araziler, yani birinci jeolojik dönemde Türkiye için en çok dikkat etmen gereken nokta masif arazilerin oluşmasıdır. E, kabataslak masif arazilerini bilmenizde fayda var. Bakın Türkiye'de masif arazi sayısı oldukça fazla. Ama kabataslak hepimiz Yıldız Dağları'nı, yani arkadaşlar Istıranca Dağlık sahasını, Saruhan Menteşe masifini, Anamur masifini, dikkat edin Anamur masifini, Mardin Derik masifini, Bitlis masifini, Kırşehir masifini, Daday Devrekani masifini arkadaşlar kabataslak bilmemizde fayda var. Evet, Türkiye'de masif sayısı fazla ama kabataslak bu masifleri bilmemizde fayda vardır. Peki Hmm, tekrar Paleozoik'te Türkiye için başka ne söyleyebilirim ya da dünya için başka ne söyleyebilirim derseniz karbonifer ile ilgili bir bilgi verebiliriz. Karbonifer dönemi, alt dönemi Paleozoik'in e, taş kömürü yataklarının, dünyada taş kömürü yataklarının oluştuğu e, dönemdir diye karşımıza çıkar değil mi? Türkiye'de nereye gideriz? Zonguldak ve çevresine gideriz. Ne dedi? Kozlu'ya götürdü arkadaşlar bizi değil mi? Zonguldak'a götürdü sınav sorusunda da buna da dikkat etmemizde fayda Vardır. Ne dedik? Pangea oluşuyor. Dikkat et, Paleozoik'te ne oluşuyor? Pangea oluşuyor. Tetis denizi oluşuyor. Ee, şimdi geldik nereye? Fanerozoik'in devir olarak bilinenin ikinci zamanına, yani Mezozoik'e geldik arkadaşlar. Mezozoik. Ee, T J K demiştik. Türkiye Jeokari Kurumu, yani Trias, Jura ve Cretace'den meydana gelmektedir diye bahsetmiştik arkadaşlar. Trias, Jura ve Cretaceous. Aslında size direkt dinozorları hatırlatması gerekir değil mi? Jurassic World olarak karşınıza çıkar. Bu dönemde arkadaşlar aslında genel olarak baktığımda mesela Türkiye için yorumlarsam bu dönemi oldukça durgun bir dönem ama bir hazırlık dönemi arkadaşlar. Jeosenklinallerde bir tortullaşma var. Aslında Anadolu, Türkiye tortullarıyla şu an oluşmaya başlamış Tetis'in dibinde. E, Trias'ın sonuna doğru arkadaşlar, yani Jura'nın başlarına doğru Pangea artık yavaş yavaş ikiye ayrılıyor. Dikkat et, Pangea'nın ikiye ayrılması nerede arkadaşlar? Mezozoik'te. Tamam. Trias'ın sonu, Jura'nın başlarında arkadaşlar. Kuzeyde durana yine ne diyoruz? Klişe, Lavrasya. Güneyde durana yine ne diyoruz? Gondwana adını veriyoruz. E, bu dönem yine dünyada Alp kıvrımlarının dikkat et olduğu değil, hazırlık dönemi. Yani bu dönem birazcık daha hazırlık. Artık Atlas Okyanusu bir çizgi okyanus şeklinde açılmaya başlamış. Yani Atlas Okyanusu minik minik oluşmaya başlamış arkadaşlar. Yani birazcık Mezozoik'i hazırlık dönemi olarak alabilirsiniz. Tabii bu dönemin sonunda değil mi? Yer bilimciler ne diyorlar? Meksika, Yucatan Yarımadası'na çok büyük bir göktaşı düşüyor ve böylelikle sahneden dinozorlar yok oluyorlar diye de anlatıveriyorlar bize arkadaşlar. Şöyle bakalım, bakın Pangea'nın ikiye ayrılması var. Bakın şurada Atlas Okyanusu yavaş yavaş iki kıtasal levhanın ayrılmasıyla değil mi bir kırılma meydana geliyordu ve çizgi okyanus oluşuyordu. Bakın çizgi okyanusu olmuş Atlas Okyanusu. Artık yavaş yavaş değil mi e, büyümeye şu an görmüş olduğunuz Atlas Okyanusu'na doğru harekete geçmiş diyoruz. Ama bakın Atlas Okyanusu'nun oluşumu e, aslında Mezozoik değil. Burada daha başladı arkadaşlar. Alp Himalaya'nın oluşumu, hayır burada sadece hazırlık döneminde Mezozoik'te, tamam. Bunlar bizim için önemli bilgiler. Şimdi jeolojik devirlerin aslında Fanerozoik'in son zamanı olan arkadaşlar neye geldik? Senozoik. Senozoik. Panik yapma dedik. Paleojen, Neojen ve Quaterner adını verdiğimiz alt dönemlerden meydana gelir. Eski bilgilerde ne dedik? Paleojen ve Neojen tersiyer. Üçüncü jeolojik dönem dediğimiz kısma tekabül ediyor. Quaterner yani son çeyrek ise dördüncü jeolojik döneme tekabül ediyor. Ben genellikle Neojen ve Paleojen'i hani Anadolu için sorarlarsa, dağlarla ilgili sorular geliyorsa genellikle tersiyer, Neojen, Paleojen, üçüncü jeolojik dönem diye çöz. İşte sana böyle denizlerin oluşumu, adaların oluşması, boğazların oluşması gibi cümlelerle geliyorsa Quaterner diye soruya yapış diye anlatırız. Ama tabii sorunun hepsini de okumakta fayda var. Şimdi geldik şu üçüncü jeolojik dönem dediğimiz tersiyerin aslında alt bölüm, alt serilerini sıralamaya. Ne dedik? Polis meslek okulu, polis meslek okulu epey zor. Pliyosen, sen, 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 Miyosen, Oligosen, Eosen ve kim arkadaşlar? Paleosen dedik değil mi? E, buna dikkat edeceğiz. Senler senler varsa bir tersiyer sorusu, bir neojen, paleojen sorusu gelmiş olabilir. Dikkat et. Peki bu dönemde yani Neojen, Paleojen'de dünyanın durumu nedir diye sorarsan bakalım şurada bir haritamız var mı? Hah, çok güzel bir tane haritamız var. Arkadaşlar bu dönemde dünyanın durumu nedir? Artık Kuzey Amerika levhası ve Afrika le e, Güney Amerika levhası, özür dilerim, Afrika levhasından ayrılmaya başlamış ve Büyük Okyanus önüne katarak arkadaşlar dikkat edin, Büyük Okyanus önüne katarak ne yapmaya başlamış? E, batıya doğru hareket etmeye başlamış değil mi? Peki bu hareketle birlikte ne olacak arkadaşlar? Okyanus dibindeki tortullar kıvrılacak ve karşımıza kim çıkacak? Kayalık, değil mi? Rocky Dağları, Kayalık ve Ant Dağları karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bu bizim için önemli bir bilgi. Yine arkadaşlar bakın notlarımızda da yazıyor. Ne olmaya başlıyor? Şekle baktım. Atlas Okyanusu artık bir çizgi okyanus değil. Karşımıza net olarak okyanus olarak çıkıyor. Başka kim oluşuyor arkadaşlar? Başka kayalık ve Ant Dağları oluşuyor dedik. Yine arkadaşlar bakın şurası levha olarak şu çizmiş olduklarının hepsi Avra, e, Gondwana levhası yani Afrika levhası. Şunlar ise arkadaşlar Avrupa Lavrasya levhası olarak biliniyor. E, ve bütün kıtalar kuzey yarımküreye doğru harekete geçiyor. Farkındaysanız Hindistan levhası da Avustralya levhası da ne yapıyor? Aslında Afrika ana levhasından ayrılarak yukarıya doğru, değil mi? Yukarıya doğru bir harekete geçiş var. Hatta Avustralya levhası arkadaşlar ne yapacak? E, saat yönünün ters yönünde hareket ederek bugünkü yerine yerleşecek. Hindistan levhası bu dönemin başından sonuna doğru yukarıya doğru çıkacak ve dikkat edin dönemin sonuna doğru arkadaşlar Asya levhasına bindirecek. Dikkat edin Afrika diye bildiğiniz levha arkadaşlar yukarıya doğru hareket ediyor ama bakın burada Tetis Denizi'nde tortullaşan bir arazi var. Bu arazi sıkışacak, yavaş yavaş yeryüzüne çıkacak. Yani aslında bu dönem Türkiye için en önemli dönem olarak kabul edilecek. Çünkü Anadolu'nun, Türkiye'nin iskeleti arkadaşlar üçüncü jeolojik dönemde meydana gelecek. Demek ki Atlas Okyanusu'nun oluşması, Hint Okyanusu'nun oluşması, kayalık Ant Dağları, Avustralya'nın bugünkü konumuna geçmesi, Hindistan levhasının Asya'ya çarpması ve arkadaşlar Everest, yani Nepal Çin arasında bulunan Everest'in oluşması, Anadolu'nun iskeletinin oluşması arkadaşlar hep bu döneme tekabül etmektedir. E, ne dedik? Anadolu'nun iskeleti meydana gelecek arkadaşlar. E, şuradan da görebilirsek Anadolu'nun iskeleti meydana gelecek. Ve bu ilerleme, bu baskıyla birlikte arkadaşlar Avrupa'dan başlayıp Hindistan'daki Himalayalar kıtasına kadar devam eden bir orogenez olan Alp Himalaya orogenezi üçüncü jeolojik dönemde oluşacaktır. Bakın dikkat edin, ikincisi de aslında hazırlığını yaptı, üçüncü de oluşumunu sağladı arkadaşlar. Bu bizim için önemli bir bilgidir deriz. Yine bu dönemde Anadolu sürekli arkadaşlar bu levhalar tarafından sıkıştırılmakta. Hatta Suudi Arabistan levhası da bakın burada ayrılmamış şekilde durmakta ama Suudi Arabistan levhası da yavaş yavaş Afrika ana levhasından ayrılmaya başlamış. E tabi burada da artık Anadolu iskeleti var. Bu levha yukarıya doğru hareket ettiğinde ülkemize Güneydoğu Anadolu dediğimiz yerden bindirerek çarpmakta. Bu çarpma ve sıkıştırmayla birlikte arkadaşlar Anadolu'da kırılmalar, yani fay hatlarının oluşması başlamakta. Kuzey Anadolu fay hattı, Batı Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı arkadaşlar hep bu döneme tekabül etmektedir deriz. Yine arkadaşlar bu dönemde gür bir e, orman örtüsü bulunmakta. Üçüncü jeolojik dönemde arkadaşlar ve yine bu dönemde arkadaşlar karşımıza lignit, petrol, doğalgaz, e, tuz yatakları, e, bor mineralleri hep bu dönemde oluşmuştur. Yine bu dönemde, yani Neojen Paleojen dediğimiz, eski adıyla tersiyer dediğimiz üçüncü jeolojik dönemde Tetis kapanmış ve Akdeniz oluşmuştur arkadaşlar. Ve bunların Kızıldeniz değil mi? Suudi Arabistan levhası Afrika levhasından ayrılınca Kızıldeniz meydana gelmiştir deriz. Evet, geldik şimdi Fanerozoik, Senozoik'in son çeyreği olan şu an içinde yaşadığımız Kuaterner arkadaşlar. Kuaterner cümlesi duyduğumda ben direkt buraya hop insanı yapıştırırım. Direkt insan. Artık derim böyle sıcak bir hava demem, iklimden söz ederim. Buzul dönemleri, buzul sonrası dönemlerden söz ederim. E, dördüncü jeolojik dönemde dört kez arkadaşlar buzullar orta enlemlere kadar kendilerini genişletmişlerdir. Peki bu buzul dönemleri nedir? Günz, Mindel sorulabilir, dikkat edin. Riss ve Würm arkadaşlar. Dört tane buzul dönemi var. Aslında bunlar e, bir Alman yer bilimcinin e, bulduğu bilgiler. Tuna Nehri'nin de Almanya'daki kolların isimlerini vermiş arkadaşlar. Günz, Mindel, Riss ve Würm'a dikkat etmemiz gerekiyor değil mi? Würm'dan on bin yıl geçmiştir deyip tarihi yazmaya başlar değil mi arkadaşlar tarihçiler gibi.
Peki bu dönemde ne oldu? Yani Kuaterner'da neler meydana geldi? Aslında keşke şuraya bir Türkiye haritası koysaydık da daha güzelce anlatsaydık arkadaşlar ama şuradan bir şeyler bulabilir miyim diye baktım ama yok. E, yapacak bir şey yok. O zaman birazcık bu kısmı hayal anlatacağız. Arkadaşlar bu dönemde şimdi Türkiye haritasını hayal ederseniz e, bu dönemde neler meydana gelmiştir? Bu dönemde arkadaşlar artık Tetis kapanmış, Akdeniz oluşmuştur. Ama Anadolu'nun batısında bulunan Ege Denizi'nin şu an bulunduğu yerde Egeit Kara Parçası adını verdiğimiz bir Anadolu uzantısı bulunmaktaymış. Suudi Arabistan levhası bize Güneydoğu Anadolu'dan bindirince arkadaşlar Anadolu belli bir noktaya kadar sıkışmış, kıvrılmış, kıvrım dağlar değil mi? Üçüncü jeolojik dönemde fay hatları meydana gelmiş ama Anadolu artık üçüncü jeolojik devrin sonu ki genellikle dört başı olarak anlatılır. Dört başında Anadolu ne yapmaya başlamıştır? Bu sıkışmalara dayanamayıp tamamen yani topyekün tamamıyla yükselmeye başlamıştır. Tabii ki yükselme her yerde eşdeğer olmamıştır. Anadolu'nun batısı yükselme hareketine girmeyip gerilmeyle kırılmaya başlamıştır ve karşımıza Egeit'in çökmesi, Ege Denizi'nin oluşması, Egeit'in daha dorukları olan adaların meydana gelmesini sağlamıştır. Bu arada arkadaşlar bu dördüncü jeolojik devrin başında bu Marmara Denizi'nin olduğu yer birer e, göl, birer şöyle göl. Karadeniz'in şu an olduğu yer birer göl. Boğazların olduğu yerler birer akarsu vadisi arkadaşlar, dikkat edin. Şimdi Anadolu yükselince, Anadolu yükseldikçe Marmara Gölü derinleşmekte, Karadeniz Gölü derinleşmekte, Boğazlar dediğimiz eski akarsu vadileri derinleşmekte ve Ege Denizi'nin suları yavaş yavaş eski akarsu vadilerini doldurarak Çanakkale Boğazı'nı, ki bir Riya kıyı tipidir, Marmara Denizi'ni, İstanbul Boğazı'nı, Haliç tarafını, bu Sütlüce taraflarını ve Karadeniz'i göl halinden deniz haline getirmiştir arkadaşlar. Bu arada Kıbrıs Nur Dağları ile bağlı bir yarımada iken arkadaşlar, deniz suyunun yükselmesiyle birlikte ada haline dönüşmüş, boşalan yere de İskenderun Körfezi adını vermişiz arkadaşlar. Şu an hala Kuaterner'ın Holosen adını verdiğimiz en yeni devresinde, bölümünde, serisinde bulunmaktayız arkadaşlar. Şu an birazcık daha iç kuvvetlerden ziyade dış kuvvetlerin etkin olduğu bir dünya karşımıza çıkmaktadır. Peki şöyle, jeolojik dönemleri kısaca özetlersek, unutmaman gereken bilgiler var. Anadolu kesinlikle Kuaterner yani dördüncü jeolojik devrin başında topyekun yükselmeye maruz kalmıştır. Yani ülkemiz çok dağlık, çok yüksek, çok engebeli ve çok daha e, Nasıl diyeyim arkadaşlar? E, engebeli bir yapıya sahiptir. Anadolu, dikkat et, her jeolojik dönemden etkilenmiş. Birden, ikiden, üçten, dörtten hepsinden etkilenmiş. Ama Anadolu'nun esas oluşumu Senozoik'te sağlamıştır. Yani eski tabirle üç ve dörtte sağlamıştır. Dolayısıyla Anadolu nasıl bir yerdir derse genciz deriz arkadaşlar. Bu bizim için önemlidir. Ülkemizde dağların oluşumu derse sana soruda kesinlikle Paleojen, Neojen yani tersiyere yani üçüncü jeolojik döneme git. Ama böyle adalarmış, denizlermiş, boğazlarmış, körfezlermiş gibi geliyorsa sana, insanmış, iklimmiş, buzul dönemleriymiş gibi yürüyorsa kesinlikle arkadaşlar Kuaterner demen gerekiyor. Buzul çağlarının isimlerini unutmaman gerekir. Günz, Mindel, Riss ve Wurm olarak karşınıza çıkar. Arkadaşlar ikinci bölümü de böylelikle sizlerle tamamlamış olduk. Teşekkür ediyorum.